Asya'nın iki nükleer gücü karşı karşıya. Peki bu savaşın arkasında ne var? Bu sadece sınır kavgası mı, yoksa küresel bir tehdit mi? Gibi birçok sorunun cevabı birazdan sizlerle.
Hindistan ve Pakistan arasında yıllardır süren en büyük kriz, Keşmir'dir. Her iki ülke de bu bölgeyi kendine ait görüyor. İşte bu yüzden üç büyük savaş yaşandı.
Bir yanda Hinduların çoğunlukta olduğu Hindistan, diğer yanda Müslüman Pakistan. Bu din temelli ayrım, iki ülke arasındaki güveni zedeledi.
Sınır hattı boyunca sık sık yaşanan çatışmalar, savaş ihtimalini her zaman diri tutuyor.
Pakistan merkezli grupların Hindistan'a yaptığı saldırılar, iki ülkeyi defalarca savaşın eşiğine getirdi.
1971'de Hindistan, Pakistan'ın doğusundaki isyanı destekledi. Sonuç, yeni bir ülke doğdu: Bangladeş.
Hayatın kaynağı su bile bu iki ülkeyi karşı karşıya getiriyor. Indus Nehri üzerindeki haklar, yıllardır tartışma konusu.